Yarım saat olunca kapatayım da e, şarjım da bitmesin. Yine belki açarım. Çok sağ ol canım. Teşekkür ediyorum. Allah herkesin yolunu açık etsin. İyilerle karşılaştırsın. Yolda, zar, darda, zorda bırakmasın kimseyi. Canım. Öyle mi? Nöbettesin. Ha, şöyle adını tamam. Hani eşin bazen sanıyorum yazıyor ya, o yüzden sordum. Ee, Haydar, nöbettesin. Bir dakika bakayım. Ee, nöbetteyim ablam, beğenimi yaptım. Esas ismimden Haydar. Ben yanlış mı anladım Haydar? Bazen eşin yazıyor diye biliyorum benim senin bu hesaptan. Ee, o yüzden sordum. Ee, sakıncası yoksa neyse de e, kusuruma bakma, olur mu? Biliyorum sen olduğunu da eşin mi diye düşündüm. Can Uçar. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Ee, tamam Haydar, teşekkür ederim. Allah hayırlı nöbetler versin. İşinizi gücünüzü rast getirsin. Allah gönlünüzdeki muradınızı versin. Tekrar yaşatsın inşallah. Can Uçar, nasılsınız? Hayırlı cumalar diliyorum. Teşekkür ederim katıldığınız için. Şuradaki evler çok güzel. Çok sağ ol. Hayırlı yolculuk olsun herkese. Kimler yoldaysa kimseyi zorda bırakmasın. Yola gidenin halini Allah bilir derler. Darda zorda bırakmasın kimseyi. Çok teşekkür ediyorum herkese katılan. Bak şuradaki evler ne kadar güzel. Bahçeli. Ee, Akçay'dı, Akçayır değil mi?
Akçay, Akçay burası.
Akçayır, evet.
Akçay.
Çok güzel düzlük. Ee, yakın da hem Eskişehir'e. Bak biz kaç dakikada geldik?
on dakika, on beş dakika, on beş yirmi dakika.
on dakika. Evet. İşte böyle bir yerde yerin olacak. Kaçmalık. Baksana. Hem toprağı var, tarlası. Ne kadar güzel.
Allah herkese versin ya Rabbi. Sağlık versin önce tabii. Sağlıklı bir şekilde yaşayamayıp, e, göremeyip, yiyemeyip, gezemedikten sonra. Şurası sınaş mı içi? Yani hayvanlara, değil mi?
Yiyecek.
Mısır. Çok sağ ol Haydar. Kolay gelsin işin gücün. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok sağ ol Lady. Teşekkür ediyorum canım katıldığın için. Ben de zaten e, fazla açık tutmayacağım. Yarım saat olsun yeter. Kapatacağım. E, telefonumun şarjı bitmesin. Gerçi takarız orada bir yerde. Aldım yanıma şarj aletini. Arabaya takılsa ne kadar güzel olur ama olmuyor arabaya. Berat Kırım merhaba demiş. Merhaba Berat Kırım, hoş geldin. Teşekkür ederim. Hayırlı cumalar, hayırlı günler. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Gününüzü hayretsin. Sağlıklı kılsın. Hayırlı tatiller demiş. Sağ ol. Size de Berat Kırım hayırlı günler versin.